Yayınımıza yeni katılan canlar var. Bir selam vermek istiyorum izninle. Efendim Kardelen Niki ile Şükran Hanım aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ee, Şükran Hanım aramızda Kardelen Niki ile sanırım sevgili Özlem.
Niki ile, evet efendim. Evet. Bir
Yanlışımsın adında bir Celal Bahar şiiri, seslendirme Kardelen.
Bahar. Evet.
Efendim dinler misiniz?
Gelsin.
Gelsin bakalım. Biraz kısa ama olsun. Şöyle tadı damağı bir gönlümüze aksın değil mi sevgili Özlem?
Hadi bakalım.
Gelsin.
Yanlışımsın. Sen benim en doğru yanlışım, tövbesi olmayan günahımsın. Uzak durmadığım yasaklım, en açık ettiğim saklımsın. Sen başımdan giden aklım, severek çektiğim ahımsın. Hem en iyi yanım, hem de yüreğimde kanayanımsın. Sen benim rüyalarda buluşup hayallerde kavuştuğumsun. Dokunmadan tutunup uzak iken ulaştığımsın. Hem cefasına yakındığım, hem herkesten sakladığımsın. Tutmuş neyin olur diyorlar. Kendim diyorum, gülüyorlar. Bu kendini çok beğenmiş diyorlar. Ama onlar bendeki seni görmüyorlar. Ama onlar bendeki seni görmüyorlar.
Efendim Kardelen Niki ile Şükran Hanım aramızdalar. Harika bir yorum olmuş. Güzel dizeler, sesli oturmuş. Çok teşekkür ederiz paylaşımınız için. Çok sağ olun efendim.